Merhaba arkadaşlar kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri kanalımda hoş bulduk. Bugün sizlerle birlikte Yağmur Tanrı Sesim hakkında konuşalım. 24 avqust 1990-cı doğumlu olan gözəl aktris ilk məktəb, orta məktəb və lise təhsilini memləkətim ərazisində tamamlamasının ardından Marmara Universiteti Gözəl Sənətlər Fakültəsini qazanaraq İstanbula yerləşmiş və aktyorluq karyerini addım-addım atmış. Yağmur Tarasevzen adını Feriha Koydum günəşibəklərkən 2 yalançı P7 liqi bu Türkiyənin En bilindik dizilerinden bazılarında oyunculuk sergilenmiş. Yer aldığı dizilerin yanında oynadığı reklam filmleriyle de adından söz ettiren güzel oyuncuyu daha uzun süre ekranlarda göreceğiz gibi duruyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle kendinize iyi bakın. Bay bay.